Allah'ın sopası yok. Bu nedir ya? Maç bitmiş. Türkiye'nin son on yıldaki tartışmasız en saygı duyulan futbolcusunun ayağı kırılmış. Hem de iki yerden. Başka bir futbolcu çapraz bağlarından tekrar sakatlanmış. Belki de ikisinin de Allah korusun futbol hayatları tehlikeye girmiş. Rizespor Başkanı maç sonunda böyle bir demeç veriyor. Bakmayın daha sonraki cümlelerde keşke kazanmasaydık da sakatlıklar olmasaydı demesine. Azıcık vicdanı, saygısı olan insan bu gece bu cümleyi kurmazdı. Tabii bir diğer skandal da Fenerbahçe, Beşiktaş ve diğer takımların daha maç bitmeden girdikleri geçmiş olsun mesajları varken Trabzonspor'un bir mesajı bile çok görmesi. Bununla kalsalar iyi. Ertesi gün eski efsane kalecileri Şenol Güneş için gönderi paylaştılar. Tam da sırasıydı değil mi? Alın şampiyonluklar sizin olsun. Hastanın, üzüntünün olduğu sokakta oyun bile oynamayan çocuklardık biz. Demek şampiyonluk hırsı insanlığımızı da unutturuyormuş. Keşke beş gün önce Federasyon Başkanı iki bin on iki bin on bir sezonu için yaptığı açıklamadan sonra da az konuşsaydınız da şampiyonluk hırsınızı görseydik. Ne oldu? Niye sustunuz? Ama mutlaka işin ucunda duygusal bir şeyler var. Göreceğiz bakalım. Başta Volkan Demirel, Okan Buruk olmak üzere Türkiye'den ve dünyadan birçok futbolcu geçmiş olsun mesajlarını ilettiler Muslera'ya. Volkan Demirel ya, daha kim olsun? Ne Rizespor Başkanı Hasan Kartal'ın açıklamaları ne de Trabzonspor Kulübü'nün bu tavrı sporun ruhuyla, ahlakıyla bağdaşmıyor. Keşke Galatasaray yönetimi de bu olaylar için sosyal medyadan gelen tepkilere göre tavır almasa. Olaydan bir gün geçmiş, bir gün sonra resmi siteden verilen tepkinin bir değeri kalmıyor bu arada. Maçın analizi, takımın performansını konuşmadan önce Yaşar Kemal Uğurlu konuşulmalı. Galatasaray bu sezon deplasmanlarda çoğu maçta geç açıldı zaten. Ama henüz maçın başında Rizesporlu oyuncuların kart gerektiren sertliklerine sessiz kalması maçın bütün seyrini değiştirdi. Verdiği kararlarla aslında maçı bir takımdan alıp diğerine verdi. Penaltı ve kararlar konusunda neredeyse her kararının aynısı iki takımda da yaşandı bu gece. Ama kararların hepsi Rize lehine oldu. Aynı olay, aynı pozisyon, Rize lehine farklı bir karar, Galatasaray lehine farklı bir karar. Takdir hakkı değil bu. Maçın sonucunu tayin hakkı. Dün gece tam da buydu Yaşar Kemal Uğurlu'nun yaptığı. Maçın sonucunu tayin etti. Hatta o kadar taraflı bir yönetimi vardı ki Samudiyo'nun gördüğü sarı karttan sonra tepkisi de tam da bunaydı. E her sertliğimize izin verdin, buna niye kızdın der gibiydi yüz ifadesi. Mesela Donk'a gösterdiği bir sarı kart var. Aynı pozisyonun tıpkısının aynısının bir benzerinin ta kendisi maç sonunda Oğulcan tarafından yapıldı. Kartına başvurmadan faulle geçiştirdi.
Verdiği penaltı ve Galatasaray'a vermediklerinden hiç bahsetmiyorum bile. Milan Skoda Muslera'ya özürlerini iletti. Özürlerini iletse de Muslera'nın sakatlandığı pozisyondan sadece birkaç dakika sonra tabanıyla seriyi biçmeye kalktı. Bu girişim Seri'nin dikkati sayesinde iyi ki de gerçekleşmedi. Buna da kart çıkmamıştı. Hatta yayıncı kuruluş tekrarını bile vermedi. İşin özü Rizespor maçı on bir kişi tamamladığı için maç sonunda hakeme ayrı bir teşekkür de etmeliydi. Hasan Kartal bunu unuttu. Gelelim Galatasaray'a. Şurası net. Takım hazır değil. Ama bu haliyle bile adil yönetilen bir maçta Galatasaray buradan galibiyetle çıkabilirdi. Muslera ve Andone sezonu kapattı. Muslera için konuşulan dönüş tarihi Ocak ayı gibi. Andone'nin ise Galatasaray formasıyla çıktığı muhtemelen son maçtı. Donk sarı kart sınırındaydı. Haftaya yok. Adem de kırmızı karttan dolayı yok. Haftaya tek forvet Falcao. Marcao'nun sakatlığı, Luyindama'nın listede olmaması, Donk'un yokluğu derken haftaya stoperde Lemina Ahmet ya da Ahmet Emin ikilisiyle Galatasaray'ın çıkması muhtemel. Belhanda'nın tekrar ilk on bire dönmesini de bekliyoruz. Biraz da teknik kadrodan bahsedelim. Kondisyoner Bartali İtalya'dan dönmedi. Muhtemelen Hasan Şaş, Hande Sümertaş derken bu seneki teknik ekipteki değişiklik sayısı daha da artacak. Benim duyumlarım üç kişi daha sezon sonunda teknik ekipten ayrılacak. Teknik direktör Fatih Terim'in gelecek sezonki Galatasaray teknik ekibi çok çok farklı olacak. Son olarak bir parantezle gelecek sezon transferlerini açalım. Emre Kılınç ve Hakan Mert Sivasspor formasıyla Galatasaray'a pandemi öncesi gollerini atmıştı. Dün gece de Oğulcan sonradan oyuna girip iyi oynadı. Hatta maç sonu sevinç fotoğraflarında da galibiyet sevincini yaşadı. Bu üç futbolcunun gelecek sezon Galatasaray forması giymesi yüzde doksandan fazla ihtimal. Bulundukları takım için verdikleri emek de takdire şayan. Bu da bir kısım Fenerbahçe ve Beşiktaş yorumcularına da kapak olur umarım.